Bugün şöyle değişik bir yerdeyiz. Güzel boy bir girida. Çok güzel bir girida aldık. Aha. Geldi. Oo. Burası benim için aslında balık olsa harika bir mera olabilir. Çünkü herkese selamlar. Bugün kamera açısını değiştirmek istedim çünkü bayağı bir gideceğim. Şöyle bir 4-5 kilometre gitmeyi planlıyorum. Genelde sırtı şeklinde gideceğim için hani en azından geniş alanda balığın vuruş anını falan tabii eğer gelirse, çünkü 2-3 gündür giriyorum çok bir şey alamıyorum. Görün istedim. Bunda farklı bir sistem var. Bunda klasik 3,5 gram jig etli bir şeffaf silikon var. Bakalım şansımı deneyeceğim. Deniz 05 gösteriyor. Erken çıktığım için saat 3-3.30 civarları. Hava sıcak. O yüzden kremimi sürdüm. Güneş kremimi, şapkamı taktım, güneş gözlüğümü aldım. Bu sefer hazırlıklıyım. Kameranın açısından tek handikapı şu pedalın sesini biraz fazla duyuyor olmanız. Onun için de ilerleyen zamanlarda bir yaka mikrofonu tarzı bir şey düşünüyorum. Bakalım. Yavaş yavaş geliştireceğiz işi. Ya deniz çok kötü değil gibi. Sadece yine her zamanki gibi mendireğin bu tarafında biraz sallantı var. Mendireği geçince ben bu kadar sallantı olacağını düşünmüyorum ama balık gelir mi bilmiyorum. 2 gündür kayıt yapıyorum. Kaydı geri siliyorum. Çünkü inanın hiçbir şey yok. Şu ileride bir su sporları var. Orayı da atlatırsak geri kalan deniz bizim. Zaten erken saatlerde olduğu için çok fazla balıkçı da yok. Bir saat sonra falan açılmaya başlar millet. Soğuk suyumu da aldım. Bu sefer hazırlıklıyım. Hatta böyle kan şekerimi yükseltici, böyle enerji verici bir meyve de aldım. Atarım ağzıma diye. İkisini de biraz geriye bıraktım. Bunun kalaması açık. Balık gelirse hissettirecektir. Sesini duyarız direkt. Ona geçeriz. Bu zaten elimde. Eğer bununla balık tutarsam sistemini gösteririm. Değişik bir şey yaptık ona. Daha doğrusu babam yaptı. Ben bir deneyeyim dedim bugün. Mantıklı geldi, olabilir dedim. Önce bir şuradaki sallantıdan kurtulmam lazım. 2 gündür geliyorum arkadaşlar. O kadar fazla vuruş var ki ama balık muhtemelen küçük alamıyor. Balık küçük olunca ısırıyor ısırıyor arkadan bırakıyor.
Ya da zargana veya lambuka da olabilir. Çünkü onlar da böyle bir yoklar arkadan arkadan. İkisinden biri. Şimdi buralarda lambuka vurma ihtimali var. İleride zargana vurma ihtimali var. Şu sağ elimdekinin jiketini biraz daha hafifletmem gibi sanki zannedersem. Şimdi buna jig takacağım. Şöyle 10 gramlık. Hatta bu pembeyi değil de 7 gramlık takalım arkadaşlar. 1 gram daha iyi. Şimdi çekilir. Şöyle. Jigle sırtı deneyelim. Geçen biraz olacak gibi oldu. Çok duramadım. Zaten ister istemez suyun üstüne çıkacak o. Diğerinde silikon var. Bunda jig var. İkisini de denemiş oluruz. Lokumla balon da vurabilir. Bu aralar balonlar yavrulamış. Acayip bir balon popülasyonu var. Nasıl gidecek onlar bilmiyorum. Balık mı var? Evet, almış. Almışız bir tane ama küçük. Evet, o değişik sistem dediğim olaya geldi. Bir sarı bir şeffaf silikon arkadaşlar. İkisi arda arda, bayağı küçük bir balık. İkisi arda arda, şimdi göstereceğim size. Babam yapmıştı, bugün yanına gittim. Böyle görünce bir deneyeyim dedim, hazır açılıyor. Aa, kaçtı. Gelirken kaçtı. Şöyle göstereyim. Hatta bir saniye. Çok küçüktü zaten, bırakacaktık. Tral yavrusuydu muhtemelen. Şöyle bir ağırlıksız bu arada. Şeysiz yani, jiket yok. Birinde küçük iğne var. Birinde büyük iğne var. Arkadaki de silikon, öndeki de silikon. Şöyle arda arda peş peşe iki tane. Hani hırsıza silikon takmışız gibi düşünün. Vurdu ama çok şeylere yanaşmışız. Küçük bir traldi diye tahmin ediyorum. Basışı ona benziyordu. Çok da kuvvet uygulamadığı için. Buralarda zaten sürekli tral vuruyor bu aralar. Ya sistem güzel aslında. Ya bilmiyorum, bir deneyeceğiz bakalım. Yakalandığına göre işe yarar bir sistem. Bir tane geldiyse her zaman gelir.
Bir vuruş aldım sanki. Jige. Bunlar bayağı bir serbest şu. Ya düşünün, o kadar kalaması açık. Ona rağmen çok az kalama aldı. Balık gelince bayağı bir düşürdü. Şu karşıda gördüğünüz sahile gideceğim. Hatta bayağı bir sonlarına doğru gideceğim. Bugün bayağı bir gitmeyi planlıyorum. Aldı mı? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Bu aklımda uzun zamandır vardı. Hiç yapmamıştım. Daiwa Crossfire'a 5.14 atara 3.5 gram şirketli şeffaf bir silikon taktım. Yine Pandora'nın Herbie modeli. Şu şirketi bir takalım. Buna da ona 3.5 gram, buna 1.5 gram takacağım ama şöyle bir şey yapacağım. Dün çok fazla vuruş aldım ve balık alamadım. Bu arada bizi kıyıya atıyor. Bir an önce halletmem lazım. Az kaldı. Şunu taktıktan sonra işimiz tamam. Çok fazla vuruş aldım. Balık almadı. Bugün biraz kısaltacağım. Şöyle. Yani silikonu kısalttım. Silikonu kestim. Bayağı bir yarısına kadar neredeyse kestim. Bilmiyorum, bakalım bir deneyeceğim yani. Ya deniz açıkçası çok keyifli değil. Oraya kadar gider miyim bilmiyorum. Açıkçası aklımda bayağı bir gitmek vardı. Şu an bu dalgada gözüm yemiyor yani. Hem akıntı hem hafif rüzgar hem dalga. Bilmiyorum, onun yerine şuralarda biraz jig mi yapsam, denizin sakinleşmesini mi beklesem?
Vallahi öyle yapacağım herhalde. Çünkü çok çalkalanıyor deniz ya. Rahatsız etti biraz. Boşa enerji. Hop aldık. Güzel. Neymiş böyle? Kuzu mu acaba? Ya kuzu ya tral bu ya. Çok güzel bastı. Kuzu gibi basıyor. Büyük ihtimalle kuzu. Aynen. Çok güzel. Kuzu arkadaşlar. Boyunu göstereyim size şöyle. Evet, şöyle görüyorsunuz. Hoppa. Tamam, bırakacağım dur. Şöyle arkadaşımızı bırakıyoruz. İşte bu yüzden LRF. Yani şunu sert bir kamışla çeksem. 7 gram bu arada. Üçlü de yok arkasında. Böylelikle kayalıkta çok daha rahat atabiliyorum. Müthiş keyif veriyor ya. Çekerken böyle 10 kilo 15 kilo balık çekiyor musunuz gibi <laughs> kamış eğiliyor ya, çok hoş oluyor. Sahteyi göstermedim size bu arada. Sahteyi göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Gri, gümüş, karışık. 7 gram. Pardon, 7 gram değil, 10 gram. 7 de değil. 10 gram. Yanlış söyledim.
Normalde bu kamışın atarından fazla bu. Ama çok rahat atılıyor. Sana olmaz aslında. Ne? Yani açığa doğru gidip arkama açığa verip öyle atmam lazım. Aksiyonu da daha iyi alıyor öyle rüzgar arkada olunca. Hadi be. Aldı bıraktı. Aldık. Küçük. Bu bence deminkinden daha küçük. İşte rüzgar arkanda oldu mu balık alma daha keyifli oluyor. Çünkü daha rahat aksiyon veriyorsun. İp karışma yapmıyor. Ne geldi? Küçük bir lagos geldi. Tahmin de ettim aslında. Arkadaşlar. Şeytan. Bunun büyüğünü tutmuştuk, hatırlıyorsunuz. Hadi güle güle. İyi, en azından ufak tefek de olsa geliyor yani. Ben açıkçası hiç alamam diyordum bu saatte. Jigle de balık almayı özlemişim bayağıdır. Böyle jiglemiyordum.
Geriye doğru giderken deneyeceğim. Biraz açıkta yapacağım jig. Şöyle bir atalım. Hop. Burada almadı. Hadi be. Benim balon merasındayız arkadaşlar. Her an bir balon yapıştırabiliriz. Şöyle güzel kallavi bir balon. Her an yapıştırabiliriz. Aa, çok derin değilmiş. Evet, aldım. İndiği yerde aldı. Balon diye tahmin ediyorum ama yani Arap falan da olabilir. Ama balon gibi görünüyor. Emin olamadım. Aynen balon bak. Ben ne dedim? Ne dedim? Dur lan, ıslatma bizi. Göstereceğim size şimdi. Ya dur be oğlum. Ne olacak? Hata ben de şunu açmadım ya. Ne dedim? Meşhur balon merası. Ki bu aralar çok balon geliyor yine. İndiği gibi aldı ya. İndiği gibi aldı. Leş hayvan seni. Gel. Abicim. Oğlum. Taşınmıyor yani. O kadar büyük ki anlatamam size. Abi şuna bakar mısın? Şuna. Şuna bak, şuna, şuna, şuna bak. Şuna bak. Leş. Bu arada yakaladığım en büyük balonlardan biri olabilir bu.
Şunu açalım, ne olur ne olmaz. Bunu kurtarmaya çalışıyorum. Bakın üçlünün biri yok. Eşek gibi, eşek, eşek. Eşek gibi. İner inmez ya, iner inmez aldı. Öyle bir de pis kokuyor ki şu anda atmak da istemiyorum. Yanımda bıçak da yok. Ben bıçak almıyorum yanıma. Almak lazım işte aslında da almıyorum ya. Kafasına bıçağı saplayacaksın, kuyruğunu keseceksin, atacaksın denize. Tuzunu da çekmek zorunda kalmayacaksın da. Ya şu kokuyu çekerim gene atmam denize. Tüh senin ya. Poşetmiş. Nasıl bir poşetse? Şey bu. Folyo. Bir şey. Çekiyorsunuz bunları denize. Bugün balık biraz daha açıkta. Ne geldi? Harika! Bak bak bak. Görüyor musunuz balonu? Oh canım Stanley. Buz gibi su. Stanley arkadaşlar. Reklam yok. Gerçek kalite. Evet. Pili değiştiriyorum. Geliyorum. Balonlarda kalmıştık. Çok fena kıyıya akıntı var arkadaşlar. 2 dakika su molası verdim. Bak ileriye atmıştım en son. Görmüştünüz. 2 dakika su molası verdim. Bir de pili değiştirdim. Jig benim gerimde kalmış. Aşağı doğru. Ya, o kadar akıntı var. O kadar akıntı var.
Arkadaşlar deniz iyice cozuttu. Yani çok işte böyle keyif vermediği zaman bir şey yapmak istemiyorsun.